Çocuğun evi dağılmayacak bari yoksa.
Lokman Hekim gelse yaram azdırır.
Arkadaşım.
Sözlerinin yer aldığı türküdür. Nokta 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 ferman yazdırır. Süremiz başladı.
Lokman Hekim gelse yaram azdırır.
Dur.
Ferman düzdürür.
Geldi Metin. Bu sorumuzda 4 kutu açma hakkımız var. Kutularımızdan biri açılıyor. Nokta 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 ferman yazdırır.
Sarıdır kaşları ferman yazdırır. Bak sarıdır kaşları bunun. Lokman Hekim gelse yaram azdırır.
Bir kutu daha ve açabileceğimiz son kutuyu da açıyoruz. 6 saniye.
Karadır kaşları ferman yazdırır.
Buyurun Nizamettin Bey.
Karadır kaşların ferman yazdırır.
Bildi be Nizamettin.
Karadır kaşların ferman yazdırır.
Çıkart neler Oğlum.
Nizamettin Bey farkı yeniden 5 soruya yükseltir mi?
Bak bak ayaklarını sürüyor. Bak gördün mü nasıl yapıyor? Azdırıyor azdırıyor.
Kutlarız.
Hiç. Şeyin de hoşuna gidiyor yalnız.
Efendim ben bilirim de kritik noktaya geldik. Elimizde var 5 soru.
Bak bak hamleyi gördün mü?
Farkımız 5 soru.
<laughs> Şey gibi güreş.
Sorunun sahibi Nizamettin Bey. Cevabı alırsak bu akşamın birincisi olmayı garantileyecek. Sekerse Koralp Bey'in şansı devam edecek.
Resmen şey boyları aynı oldu.
Gidiyoruz kategoriye.
Hiç yetişti.
Coğrafya Osmaniye'nin olsun.
Bak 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 nasıl saldırıyor bak.
Coğrafyayı Osmaniye ile tamamlıyoruz.
Bu da bekliyor. Hamle yapan Mafi <laughs> sıkıldı.
Pasifik'te yer alan dünyaca ünlü turizm merkezlerinden biri olan ada. Süremiz başladı.
Tartışılır.